Mevla nice nice bayramlara sağlık sıhhat içerisinde yurdunuzda yuvanızda sağlıkla erişmeyi nasip eylesin. Bizler eşrefi mahluk olan insana hizmet etmek için çalışıyoruz. En değerli yaratılmış olan insana hizmet ediyoruz. Bunun şuuru içerisinde, bunun sorumluluğu içerisinde hareket ediyoruz. İnşallah bu görevi de hakkıyla, layıkıyla yerine getiriyoruzdur. Bu noktada ben hepinize hafta sonu, bayram, tatil demeden çalışıyorsunuz, gayret ediyorsunuz, hizmet ediyorsunuz. Bundan dolayı da teşekkür ediyorum. Tabii ki işçinizin hakkını alın teri kurumadan ödeyin öğretisi bizim için önemli. Hizmetleriniz daim olsun. Park bahçelerden sonra sıradaki diğer arkadaşlarımız da inşallah onların da şeyleri çıktıktan sonra, Yüksek Hakem Kurulu'ndan kararları çıktıktan sonra inşallah hızlı bir şekilde onların da hak etmiş oldukları alın terlerini en kısa zamanda öderiz. Onları da mutlu ederiz. Bir kez daha bayramımız mübarek olsun. Nice nice bayramları içmek dileğiyle hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Cenab-ı Allah nice bayramlara sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde huzurlu bir şekilde ailelerimizle birlikte kavuşmayı nasip eylesin inşallah. Sağ olsun başkanımızın talimatıyla bayram öncesinde de maaş farklarımız e, üyelerimizin hesaplarına yattı. E, altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun gereği ödenmesi gereken e, ikramiye de kadrolu işçilerimize yattı. Ben başkanımıza teşekkür ediyorum. Peygamber Efendimizin bir hadisini hatırlatmak istiyorum. İnsana teşekkür etmek, teşekkür etmeyi bilmeyen Allah'a şükretmesini bilmez diyor. O yüzden başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yani bayram öncesinde bizlere çifte bayram yaşattı.